Mersin'de Metin Gül boşandığı eski eşi Hatice Uysal ile eski eşinin kocası Fevzi Uysal'ı tabanca ile vurarak öldürdü. Tabancayı daha sonra kendi kafasına dayayan Gül polisler tarafından etkisiz hale getirildi.
Ben ne yapacağım?
Alınan bilgilere göre olay Merkez Mezitli ilçesine bağlı Merkez Mahallesi'ndeki Eylül Park Plaza girişinde meydana geldi. Alınan bilgiye göre Hatice Uysal iki ay önce evlendiği yeni eşi Fevzi Uysal ile sabah sporundan dönerken ikamet ettikleri plazanın girişine geldi. Burada kendilerini bekleyen Hatice Uysal'ın iki yıl önce ayrıldığı Metin Gül ile karşılaştılar. Yaşanan tartışma sonrasında Metin Gül tabanca ile ayrıldığı eşi Hatice Uysal'a ve onun eşi Fevzi Uysal'ın üzerine kurşun yağdırdı. Daha sonra aynı silahı kafasına dayayan Gül kendi canına kıymak istedi. Olay yerine çok sayıda polis ekibi sevk edilirken Metin Gül kafasına dayadığı silahla bir süre ikna edilmeye çalışıldı.
Fakat o adam e, galiba alkollüydü. Kafasına silah dayamıştı. Cebinden biraz evraklar falan çıkarttı. Sağa sola saçaladı. Sonra polisler geldi. Kendisini ikna etmeye çalıştılar. Ama kafasından ben kendimi öldüreceğim gibisinden söyledi. Bunlara ambulans istedi. İçeride dedi, belki öldüler dedi. Ee, sonra da polis arkadaşlar geldi. İkna ettiler kendisini, aldı götürdüler.
Daha sonra polis ekipleri Gül'ü etkisiz hale getirerek gözaltına aldı. Polis cesetleri kaldıramayıp savcının gelmesini beklerken Hatice Uysal'ın katil zanlısı eşinden olan iki çocuğu ve yakınları olay yerine gelerek sinir krizleri geçirdi. Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından her iki ceset otopsi yapılmak üzere Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Hatice Uysal'ın güzellik uzmanı olduğu, öldürülen eşinin ise Mezitli'deki bir okulda öğretmen olduğu öğrenildi. Öte yandan katil zanlısı Metin Gül'ün üzerinden ise vasiyetinin yer aldığı bir mektup çıktığı da ifade edildi. Gül'ün polislere verdiği ilk ifadesinde her ikisini de öldürdükten sonra intihar etmeyi düşündüğünü ancak kendi canına kıyamadığını söylediği de kaydedildi.